Şişt, yavaş yavaş yavaş. Sakin. Sakin. Öyle de buğday öğütülür.
Öyle değil, böyle değil. Nasıl o zaman?
Öyle. Tut bakalım şunu. Tut buradan. Bunu da tut. Birazcık eğ.
Sinancığım bir baksan belki önemlidir dedim.
Sağ ol.
Sen niye döndün o Hindistan'dan? Niye? Ya o kadar gidip bir tifo, bir verem olunmaz mı? Ya gideceğim dese kuruşuna kadar ben veririm.
Hatırlarsın. Üzerine içki döktüğün kadın.
Aa, Sinan şey yap, selam söyle. Ya da dur dur dur, hiçbir şey söyleme. Ya da...
Merhabalar. Nasılsınız? Aa, tabii tabii sevindim. Sevinmez olur muyum? Da bugün restoranda büyük bir organizasyon var. Sağ olun. Sağ olun. Elimize yüzümüze bulaştırmamaya çalışıyoruz. Tabii tabii tabii. Haberleşiriz. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Ne diyor?
Ben şimdi anlamadım. Kim geliyormuş?
Serkan, Greedy Cat dediler ya.
Ya anladım da onun kim olduğunu anlamadım.
Serkan zaten onun kim olduğunu anlasan sevinçten topukların bir yerine vuruyordu şimdi. Allah Allah.
Dünyaca ünlü bir blogger Serkancığım.
Ya şef, inanamıyorum. İyi ki kazanmışsın yarışmayı ya.
Ama siz öyle peşin peşin gaza gelmeyin, tamam mı? Çok sevinmeyin. Bak gözünüz kulağınız her yerde olsun. Bir çalışıyorsanız 10 çalışın. Eğer bu blogger efendiyi memnun edebilirsek hepinize benden bir gün kafa izni be. Hadi bakalım.
Bu adam yükselmemize vesile olabilir. O yüzden onu iyi ağırlamak hepimizin faydasına.
Aynen öyle. Bak normal bir müşteriye 3 birim ilgi gösteriyorsanız bunu 10 birim, 20 birim, 30 birim yüklerim bu adama, dayayın bu adama yani, tamam mı?
Anlaşıldı Bülent abi, tamamdır.
Anlaşılmadı Bülent abisi. Nasılsanız öyle davranmaya devam edin. Bülent şaka yapıyor. Ben hepinize güveniyorum.
Ya her şey tamam da biz bu adamı nasıl tanıyacağız?
Adamın özellikle hiçbir yere resmini koymuyorlarmış ki özel muamele yapmasınlar.
Bir Allah'ın kulu da fotoğrafını çekmemiş mi yani?
Vallahi kızlar restoran restoranın dostudur. Mutlaka biri çekmiştir koymuştur bir yere. Aramaya devam hadi.
Kızlar benim stalk gücümü en iyi sizler biliyorsunuz. Yani ben yok diyorsam yok.
Abi nasıl yok ya? Ya artık kedinin köpeğin bile sosyal medya hesabı var abi. Bu adamın da kesin vardır da bulamıyorum işte.
Kimse kim Bülent, boş ver.
Sinan bak sen çok genişten alıyorsun ama şu restoranın kapanması bu adamın yazacağı bir tane kötü cümleye bakar abi.
Yazıyorsa hak ediyoruz demektir, ne diyeyim?
Abi öyle bir şey olmadığını biliyorsun.
Bülent, o yüzden rahatım abi. Biz işimizi yapacağız. Ayrıca işimizde iyiyiz. Sen de rahat ol.
Abi kesin böyle adamın nevi şahsında münhasır derler ya, öyle bir özelliği var. Onu bir bulsak, bir yakalasak alacağız adamı ama bulamıyorum işte. Bulamıyorum.
Bu adam gittiği her yerde çaktırmadan çatalı bıçağı yere düşürüyormuş.
Vay uyanık. Cansu sen çıkma servise, ben hallederim.
Serkan manyaklaşma. Öyle bir şey değil ya bu. Adam hız testi yapıyor yani çatal hemen ne zaman geri gelecek falan diye.
Ha öyle desene. Ne bileyim öyle bir an sapıkça geldi.
Fesatsın. Şu an gerçekten çok fesatsın. Ama hoşuma da gitti yani.
Ya bu adamın mesela böyle sevdiği bir tatlı falan yok muymuş? Böyle ekşi olur, tatlı olur. Ne mesela yani?
Buldum abi. Abi buldum. Herif tatlıya bayılıyormuş, deliriyormuş tatlı için. Çok iyi.
Ay evet ben de öyle ayda bir tatlıya bayılıyorum yani anlayabiliyorum o adamı.
Ben biliyordum zaten.
Oğlum madem biliyorsun niye söylemedin ya?
Hani restoran işletiyorsun ya, biliyorsundur diye dedim.
En ünlü blogger Bülent yani ben bile biliyorum.
Ya bir şey diyeceğim, bu şey değil mi? Bir tane meyve kokteyli için böyle kompozisyon döken ruh hastası değil mi? O işte.
Evet o.
Ha, ben onu galiba okudum ama tam ya hatırlayamadım. Unutmuşum büyük ihtimalle onu.
İşte ben de o kokteyli biliyorum zaten.
Aferin bil, her şeyi bil zaten. Bana hiçbir şey söylemeyin. Aferin size.
Al bakalım güzel çocuk barmenden.
Bir şey diyeceğim. Çok kalabalık olacak ve adamı kesinlikle tanıyamayacağız.
Tanısak da tanımasak da bence Sinan'ın yemeklerini çok sevecek.
Hem mübarek top secret resmi belge midir, etten kemikten insan mıdır ben anlamadım yani. Nedir bu esrarengiz durumlar ya?
Bana fenalık geldi, hadi bahçeye çıkalım hadi. Hadi.
Hadi çıkalım.
Herkesin sakladığı bir sırrı var en nihayetinde.
Niye bana bakarak söylüyorsun?
Sana mı bakmışım? Fark etmedim. Dinlensin biraz.
Beni endişelendirmek için söylüyorsun değil mi?
Yo.
Söyle. Hadi söyle. Benim bile bilmediğim sırrım nedir? Söyle yani. Deminden beri imalı imalı bakıyorsun da bana.
Hiçbir şey de gözünden kaçmıyor gerçekten. Odama giriyorsun, eşyalarımı karıştırıyorsun. Belki bir kanıt bulursun da Sinan'a gösterirsin diye.
Tamam da.
Bir dakika Pelin. Beni yapmadığım çok korkunç bir şeyle itham ediyorsun. Ha yetmiyor, en yakın arkadaşımı bana düşman etmeye çalışıyorsun. Hak ettiğin tepkinin onda birini bile vermedim sana.
Madem yapmadın, neden kanıtlamaya çalışmıyorsun?
E Sinan bana inanıyor. Diğerlerinin ne düşündüğü umurumda bile değil. Afiyet olsun. Ha doğru. Seni kaçırttığıma göre niye zehirlemeyeyim değil mi?
Hoş geldiniz. Ay Safiye ablacığım.
Geldi geldi.
Yani bak, Pelin burası mutfağı.
Gelsin gelsin.
Ay yok artık Başak. Yani bir basın açıklaması yapmadığın kaldı Safiye'nin canını okuyacağım diye.
Asla öyle bir şey yapmam. Ya onun yaptığı gibi yapacağım. Böyle alttan alta fitneyle fücurla, evet.
Safiye abla.
Ah canım, hayırlı olsun.
Hoş geldin.
Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Bizimkinin de aşıladığını da biliyorsun. Harika oldu her şey ya.
Evet, bayıldım.
Safiye abla, hazır sen buraya gelmişken tekrar teşekkür edeyim. Yani Filiya bugün işliyorsa senin sayende.
Aa, ne demek? Canım size feda olsun, arsa size feda olsun.
Hadi bakalım yüzümüzü kara çıkarma, galibiyete dön.
Aa, kimler gelmiş ya? Kimler gelmiş? Ya hiç haberim yoktu geleceğinizden. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Canım. Başakcığım, gerçekten kabak kızları gibi olmuşsun. Yani hiç inanmasam da o kadar güzelsin ki bir nazar boncuğu takmak gerekir sanırım.
Yani sizin hoşluğunuzun yanında benim adım geçmez ablacığım.
Mersi canım.
Ablacığım dedim ama tamamen samimiyetten.
Olur.
Tamam geçelim mi şöyle?
Olur.
Ne iyi oldu gelmeniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.